Herkese merhaba, ben Özgür. Bu Twitch, bu da Hollow Knight 6. bölüm. Kaldığım yer yine aynı yerden devam ediyorum. Blok çekiyorum. Şimdi maalesef parkur yapacaktım. Ve aside atlamayacaktım. Bu da önemli bir unsur. Unutmasam çok güzel olur. Fog Canyon'a inmeyeceğim henüz. Burada boss kesmiştik bir ara galiba. He, tırtıl boss vardı. Tüylü. Şöyle. Daha çok böyle. Hop hop hop. Hop. Aa, onlardan kuş. Heh, olmadı. Tamam. Bilerek bilerek tamam. Hepsi onu planlı. Calculated. Mantis'i açtığıma göre buranın en ucuna gidebilirim ve inşallah Shape of Un buradadır. Çünkü Charm class çok boş. Charmların olduğu kısım çok boş gözüküyor. Oh, beleş ruh. Güzel, bunu sevdim. Dön. Tak, tuk, tek. Ne, hadi, hadi, hadi.
Ne yaptın? Şimdi yapmıyorsun herhalde.
Hı. Tamam. Şöyle, böyle. Bir şey kaçırdım hissettim. Evet. Ha, ve tamam, okey. Bunlardan da 3 tane toplayınca birazcık daha fazla ruhum oluyor. Hay. Evet. Ne kadar yetenekli olduğumdan bahsetmiş miydim? Yeteneksizlik konusunda. Burada ne var? Vırık vırık vırık. Okey. Şu yukarı bir şekilde çıkmak lazım. Oo, fenerim var. Peki orası neresi oluyor? Hayır. Değildir canım. Yani o kadar da değildir. Gerçi orası neresiydi ki? Değildir değildir. Öyle bir şeyler yoktur. Tamam, okey. Çık gireyim. Yine ben ışınlanayım.
Okey. Bakalım şu an vırık vırık vırık, tam chat normal. 3 dakika oldu daha. Uy. Evet, her yer böcek yine. Vurma. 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 Oradan daha sola gidemiyorum. Her ne kadar hiç istemesem de buradan böyle solda devam edeceğim galiba. Kafa at Özgür. Asitlere, okey? Yoksa olmaz yani, değil mi? Madem tükürüyor sen de kafa atacaksın. O kadar basit değil mi Özgür? Mantık o herhalde. Sen gelsen kaç yazar be. Sen sıkıntısın. Şöyle devam. Okey. Başarısız parkur denemelerinde bugün. Evet tamam, burayı da yaptım. Basitmiş. Tamam, bu ne böyle? Ha, okey. İn aşağı. Ne şimdi? Ne bu? Aha. Nasıl yaptım ben bunu? Neyse. Tamam, burası kristal kalp gibi şey olmadan geçilmiyor. Belli. Altı ne bunun? Bir çocuk yok. Sen denemeye değerdi. Hayır, kesebilsek çok güzel olmayacak mı o dikenleri?
Buradan içimden bir ses diyor ki sağ üste git. Öbür ses diyor ki deli misin? Evet tamam, ben deliyim, görüşürüz. 100 paradan bir şey olmaz. En fazla map'in öbür ucuna... Ha, buradan değil, doğru. En fazla map'in... Yazık kafana. Sen şöyle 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 ve şöyle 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 doğru gittiğimi düşünüyorum. Güzel, evet doğru yere gidiyormuşum. Burası niye böyle? Korkunç. Hı. Haunted Hills öyle bir yer. Yok. Özgür sen ne yapıyorsun? İntihara bu kadar meyilli olmaman gerek senin. Heh, burası orası, okey. Tükür. Hadi düzgün tükür. Adam tükür adam. Tamam, ben bir kaşınma seziyorum Özgür. Senin canın yenilenmiş olmasın. Oha! Boşu boşuna can yeniliyorum belli. Şimdi bunu yine seri kaybedeyim böyle.
Şu kameranın kayması yüzünden zamanlamam şaşıyor. Şimdi Özgür canım full. Vay, nasıl olur? Tükür. Adam tükür. Haduket ata ata. Şey yapacağım. Wow. Evet, bir haduketi boşaltacağım ama şey kesebiliyormuşum. Ne güzel Baldur Shell. Onu gördünüz değil mi? Orada üzgün şey. Ha ha ha. Komik güldük oldu mu? Ben geri yukarı çıkabilir miyim şimdi? Ağlama be. Aa, geldim. Al. Bir tane bir şey var. Onun gibi gözüküyor. Açıyorsun, saldırıyor. Şimdi ben Howling Cliffs öyle bir şey bir yerdi galiba. Ha, aynen. Howling Cliffs. Çok güzel. Okey, bunda değil. Geri çıkamayacağım ama oh, ne? Güzel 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 güzel. Sen de açıl. Lütfen düzgün bir yere git. Bak, boss fight kokusu alıyorum. Ne? Şimdi Ne yaptım? Görüşürüz. Görüşebilir miyiz? Görüşürüzebilir miyim? Lütfen ama. Ben görüşürüz istiyorum. Bak. Ne oldu sana? Hala öyle misin? O ateş niye yanıyor? Ne yaptım? <laughs> Bir şeyler yaptım. Büyük ihtimalle aa onu yapmışım diye aydınlanma gelecek birazdan. Sonra ha neden yapmışım diye bir üzüleceğim. Ama neyse. Az önce korkunç bir şeyler falan oldu. Bir şeyler açtım. Yaşasın. Lütfen haritayı ver. Soldaki sağ alttaki şeyin ne olduğunu çok merak ediyorum. Ama bench'e oturmadan gösterecek mi? Hiçbir şey göstermiyor. İnsan bir şu var der. Oha. Wow. Katkısız yetenek. Bak bu sefer güzeldi. İyi şey ettim. Sen? Hadouken çekmem lazım belli de. Okey. Ne olduğunu görmüş oldum. Aha. Dal hadi bana. Teşekkürler. Ama boşuna yapmışım. Sağda bir şey mi var? Yokmuş. Güzel deneme yanılmayla böyle hallolacak. Sen nereden çıktın yavrum?
Tek kişiydi o. Aa! Aa! Hiçlikten gelenler. Bu ne? Siz yoktunuz. Ne oluyor siz? Vay, kuantum fiziğini falan. Sen yeteneklisin. Çok başarılı. Bir intihar girişimi. Hadi hadi. Ama bak o kadar da değil. Oha. Ben ne yaptım? Ha şöyle. Bak. Yavrum git. İki can basayım. Ve ölmeyeyim. He lan. Ah buna bir şey battı. Elim parmağım. Ne olur ne olmaz. Canları basıp gidelim. Ne olur ne olmaz demiştim. E sen ölecek misin? Can azalmaması için mi? Özel mi yapımsın sen? Kaç. Hiç ölmek istemiyorum. Sal beni. Onlar da... Aa, Johnny's Blessing. Tamam evet. Yani galiba. Evet. Burası çok güzel bir yer. Böyle cici. Açılıyor musun? Açılmıyorsun tabii ki. Hadi charm'ı ver de gidelim. Hayır ama işte bunu istemiyordum. Buraya çok düşündüğünden çok daha geç geldin. Beni özgür bırakma dedi. Aynen galiba. Bir tane mi verdi? Bir yani. Koskoca böceğin değeri bir mi? Bu böcek böyle bir şeye satılmak için mi? Bir ruha. Kabus mu ya da işte dream. Bir rüyaya mı bedel sadece? O kadar mı ucuz sizin için? O kadar mı vazgeçilebilir? Güzel. Oha. Tabii aşağı atlama açmayan zeki ben. Hadi gelin. 6 kişi doğacaksınız, dalacaksınız biliyorum. Güzel, iyi para topladım. Güzel ölüyorum yine tabii. Namım tüm bir yani imkanı yok. Namım tüm Hollowness'a yayılsın. Ölmede en başarılı şey. Neysem o.
İşte bu ikisi sıkıntı bir tık. Bir de oradan çıkacak. Evet, 6v1. 6v1 yaşasın. Daha da gelin, daha da gelin. Böyle bitmeyin çabuk. Allah korusun kazanırım, yenerim sizi falan değil mi? Gel gel daha 4, 4, 5, oh oh, 6, 9, 16, 48 gel gel, oh klonlan klonlan. Ha, orası orası. Okey. Bir... Şşt. Aa, ölme. Kaç olmuş? 20. Oyun güzel, evet. Haritayı aldım değil mi? Az önce beni bir şüpheye düşürdün. Sen çoktan gitmiş olman gerekiyordu. Ha, bench'e oturunca gidecek. Okey. Doğru. Ya nereye gittiğimi bilmeden. Mesela öyle bir yer neden var? Neden öyle bir balkon var mesela yani? Çok ciddi neden? Ah. Galiba buraya gidecektim zaten. Niye acaba? Sol üstte şey var şu anda. Tamam. Katıksız yetenek. Aynen böyle devam. Tamam. Nail Master. Bana düz vuruş atmayı öğret. Çünkü bilmiyorum değil mi? Otur şurada. Hı. Oo, iki yeni charm. Güzel. Şey biraz çeşitlilik oldu. Hatta dur. Sen bir çık git. İşim olmaz. Güvenlik önemli. Hadi. Dal hadi dal. Ah dostum ho ho. Öğret.